5. Haftasında Galatasaray ile Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü geliyor ve bu da demek oluyor ki 5. Haftanın kapanış simülasyonundayız. 5. Haftanın kapanış simülasyonunu yapıyoruz Galatasaray ile Gaziantep ve sonra 6. Hafta simülasyonlarına geçeceğiz. Bu akşam Ankaragücü Beşiktaş maçı var. Yarın da Galatasaray Gaziantep 5. Haftanın son iki maçı bu akşam Ankaragücü Beşiktaş, yarın da Galatasaray Gaziantep. Galatasaray bildiğiniz gibi Mauro Icardi'yi transfer etti Paris Saint Germain'den. Galatasaray'da inanılmaz yıldızlar transfer ediyor. Bir Mertens, düzeltiyorum, bir Seferovic, iki Mertens, 3 de Icardi. Galatasaray bu sene inanılmaz transferler yapıyor. Gazişehir Gaziantep'te lige konsantre olmuş durumda. Harika oynuyorlar. Onlar da büyük ihtimalle şu anda 3. Gazişehir Gaziantep ve kadroları ekrana geldi. Türk Telekom Arena'da başlayacak mücadele. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı atarsanız sevinirim. Ve artık videomuza geçelim. Gomis, Patrick Van Aanholt, Nelson bu arada Mirallas aldı. Kevin Mirallas gol pozisyonunda. Mirallas gol pozisyonu. Mirallas gol pozisyonu. Hakem penaltı kararını gösterdi. Penaltı. Sarı kart kaleci Muslera'ya. Maçın başında penaltı kazandı Gazişehir Gaziantep. Muslera'nın müdahalesi, kaleci Muslera, sarı kart. Penaltı. Alexandru Maxim geliyor, dakika 5. Maxim ve gol! Ters köşe. Alexandru Maxim. Penaltıyla başlıyor simülasyonumuz. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 önde Türk Telekom Arena'da. Maxim ters köşe. Penaltıdan vuruyor, gol atıyor. Ve Gazişehir Gaziantep 1-0 öne geçiyor Maxim'le. İşte bir kez daha izleyelim. Muslera ile top ayrı köşede, penaltı golü. Maxim. Gazişehir 1-0 önde. Mertens. Bafetimbi Gomis. Patrick Van Aanholt. Van Aanholt'tan Kazımcan'a, Kazımcan Karataş. Kazımcan Mitsijo. Van Aanholt. Kerem Aktürkoğlu. Jefferson. Şimdi Alexandru Maxim aldı topu. Maxim gidiyor. Maxim'den Diko'ya doğru. Diko. Offside bayrağı kalkıyor Diko. Boe. Serbest vuruş kullanıyor Galatasaray. Sacha Boey kullandı. Dries Mertens. Mertens'ten Haris Seferovic'e. Seferovic gidiyor. Seferovic gol pozisyonunda. Seferovic gol!
Gol attı Seferovic. Galatasaray beraberliği yakalıyor Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü karşısında. Haris Seferovic mükemmel vuruyor ve Galatasaray Seferovic ile 1-1'lik beraberliği yakalıyor. Pas Mertens'ten Seferovic vuruyor, düzeltiyor, harika bir gol atıyor. Haris Seferovic. Ümraniye Spor simülasyonunda 3. hafta simülasyonunda golü vardı. Şimdi de Gaziantep Futbol Kulübü'ne atıyor. Seferovic vuruyor, gol atıyor, 1-1. Seferovic. Türk Telekom Arena'da durum 1-1 oluyor İstanbul'da. Mirallas, Diko, Maxim, Ertuğrul Ersoy, Jefferson. Gaziantep Futbol Kulübü'nde top Mitsijo karşısındaydı Jefferson'un. Şimdi Diko. Yeniden Diko. Diko'dan Maxim ama kaptı topu Galatasaray Kazımcan'la. Mitsijo. Mitsijo uzun bir top Mitsijo'dan Ertuğrul Ersoy yakın topa. Djilobodji aldı topu. Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü'nde Djilobodji. Ertuğrul Ersoy. Uzun bir top Mirallas. Aldı topu Galatasaray Nelson'dan Torreira'ya. Torreira gidiyor. Torreira'dan Gomis'e. Gomis gitti. Orada Mertens ve Seferovic ortaya yaptı. Seferovic'e doğru. Kale boş. Kaleci Günay. Günay. Günay Güvenç'te kaldı. Top boş kale. Dokunamadı orada Seferovic. İnanılmaz tehlike. Alin Toşça. İnanılmaz hızlı hızlı geçiyor maç. Diko. Mirallas. Offside bayrağı kalkıyor Kevin Mirallas için. Kazımcan. Kazımcan Karataş kullandı. Serbest vuruşu Galatasaray. Mertens. Haris Seferovic. Seferovic. Mitso. Alin Toşça. Toşça. Uzun bir top Toşça'dan. Kevin Mirallas. Patrick Van Aanholt. Kazımcan. Bir pas. Uzun bir top. Şimdi Seferovic'e doğru. İçeride Gomis var. Gomis! Bafetimbi Gomis atıyor. Gomis! Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Bafetimbi Gomis. Asist Seferovic. Gol Gomis. Türk Telekom Arena'da inanılmaz bir maç. İşte gol Seferovic orta. Gomis bir kafa gol oluyor. Galatasaray 1-0 geriye düştüğü maçta 2-1 öne geçiyor.
İnanılmaz bir maç. Dakika 44, ilk yarının son anlarında durum 2-1. Ertuğrul Ersoy. Jefferson. Güray Vural. Güray'la geliyor şimdi Gaziantep Futbol Kulübü. Güray. Güray. Güray gitti. Güray gitti. Güray çevirdi. Diko'ya doğru. Diko. Muslera. Fernando Muslera. Muslera'dan uzun bir top ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Galatasaray 2, Gaziantep Futbol Kulübü 1. Gaziantep Futbol Kulübü karşısında ilk yarıyı 2-1 önde kapatıyor Galatasaray. Gaziantep Futbol Kulübü 5. dakikada Maxim'in penaltı golüyle 1-0 öne geçti. Muslera sarı kart gördü. Maxim topu ters köşeye yolladı ve Gaziantep 1-0 öne geçti 5. dakikada penaltıdan. Simülasyonumuza golle başladık ama bundan hemen Galatasaray cevabı verdi. Mertens pası verdi. Seferovic mükemmel vurdu ve gol attı. Galatasaray 1-1 yakaladı. Seferovic'le. İkinci yarıya geçiyoruz. Gaziantep Futbol Kulübü başlıyor. Güray Vural. Diko çıktı, Muhammed Demir oyunda. Djilobodji. Raşit. Raşit. Şimdi Güray. Güray Vural. Oğuz Ceylan. Oğuz. Oğuz uzun bir top. Kaleci Muslera. Uzun bir top Muslera'dan. Şimdi Kerem'e doğru. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray geliyor Kerem'le. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'dan Gomis'e. Bafetimbi Gomis. Gomis. Mitcho. Djilobodji. Ertuğrul Ersoy. Ertuğrul. Ertuğrul. Şimdi Maxim. Alexandru Maxim gidiyor. Gaziantep Futbol Kulübü geliyor Maxim'de. Muhammed Demir. Muhammed gitti. Muhammed'in ortası. Kevin Mirallas! 2-2 oldu. İnanılmaz. İnanılmaz bir simülasyon. Kevin Mirallas. İkinci yarıda beraberliği yakalıyor Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü. Mirallas kafayı vurdu, golü attı. İşte orta böyle geliyor. Orta, kafa, zaten Mirallas bomboşta gol olması %100'dü. %100'lük gol kaçamazdı ve Gaziantep Futbol Kulübü 2-2'yi buldu. Kevin Mirallas.
Mertens. Bafetimbi Gomis. Patrick Van Aanholt. Torreira. Torreira şimdi Galatasaray gole çıkacak. Ama şimdi Seferovic. Raşit. Raşit şimdi. Raşit'ten Güray Vural'a. Güray Vural. Güray Vural. Maxim. Maxim. Şimdi Raşit'e. Raşit gol pozisyonunda. Raşit vurdu, top dışarıda. Gole yaklaştı Gaziantep Futbol Kulübü. Gaziantep Futbol Kulübü'nün kaleye bulan şutu 3, Galatasaray'ın 2. Galatasaray ikinci yarıda atak bile bulamadı. Muslera'dan uzun bir top. Kerem'e doğru. Güray Vural ikinci yarıda bastırmaya başladı. Ama şimdi kaptı topu Mitsijo. Mitsijo. Mitsijo ama pas verse aslında kaptırmayacaktı. Şimdi Jefferson. Gaziantep Futbol Kulübü çıkıyor Jefferson'la. Muhammed Demir gitti. Muhammed Demir. Muhammed Demir, Kazımcan. Orta geldi. Mirallas'a doğru. Top dışarıya gidiyor. Fernando Muslera. Uzun bir top. Gerçekten inanılmaz bir simülasyon. Mitsuo. Mitsuo. Uzun bir top Seferovic'e. Haris Seferovic. Seferovic aldı. Seferovic. Seferovic. Jefferson. Jefferson. Ortaya açsaydı şimdi de Seferovic gol olabilirdi. Şimdi Gaziantep Futbol Kulübü çıkıyor Güray'la. Güray Vural gitti. Güray Vural çevirecek. Güray Vural çevirebilir mi? Çevirdi. Muslera, Muhammed Demir! Muhammed Demir atıyor. Gaziantep Futbol Kulübü 85. dakikada 3-2 öne geçiyor. Muhammed'in golü. Gerçekten inanılmaz bir simülasyon. Geri döndü Gaziantep Futbol Kulübü. Dakika 85. Boş kale. İşte orta geldi. Muslera yumrukladı. Biz tuttu zannettik orada Muslera ama sonrasında boş kale kaldı. Muhammed Demir gol attı. Gaziantep Futbol Kulübü 5. dakikada 1-0 öne geçti. Galatasaray beraberliği yakaladı. Galatasaray öne geçti. Beraberliği yakaladı Gaziantep ve en sonunda yine öne geçti Gaziantep 3-2. Santra vuruşuyla başlıyor Galatasaray. Mertens. Torreira. Düzeltiyorum, 87. dakikada 3-2 oldu. Seferovic. Kazımcan. Artı 3 verildi. Şimdi 90 artı 1'deyiz. Erick Pulgar'a. Pulgar koşuyor ama Pulgar için bayrak havada Galatasaray'da. Oyuna yeni girdi Pulgar. Galatasaray'da tehlikeli bir ataklar olmadı. Ve Kerem Aktürkoğlu çıkıyor. Sofyan Feghouli oyunda. Bu arada Feghouli de gitmişti Galatasaray'dan.
Şimdi Muhammed Demir Seferovic. Ve 90 dakika bitti. Gaziantep Futbol Kulübü kazandı. Galatasaray'ı 3-2 mağlup ediyor. Türk Telekom Arena'da Gaziantep Futbol Kulübü. Galatasaray ilk yarıyı 2-1 önde kapatmasına rağmen skoru koruyamıyor ve Gaziantep Futbol Kulübü'ne 3-2 yeniliyor. İsterseniz gelin bu golleri hatırlayalım. İşte pozisyon bu, penaltı pozisyonu. Dakika 4. Maxim topu ayrı köşelere yolluyor.
Biraz sarılalım gel.
İşte pozisyon bu.
Gel.
Evet, devam edelim. Az önce bir sorun çıkmıştı galiba. Bilgisayarın bir yerinde bir ses geldi. Onu hallettim. Önemli anları tekrardan izleyelim. İşte dakika 4. Maxim yerde kalmıştı. Muslera sarı kart gördü. Maxim penaltıda topun başına geçti ve Gaziantep Futbol Kulübü 4. dakikada penaltı golüyle 1-0 öne geçti. Ve dakika 14'te Galatasaray Seferovic'le 1-1 yakaladı. Seferovic vurdu topa ve Galatasaray'ın beraberlik golünü attı. Durum 1-1 oldu 14. dakikada. Ve dakika 44 yani 43 ilk yarının son anları. Seferovic ortayı yaptı. Gomis kafayı vurdu ve Galatasaray 2-1 öne geçti. Bafetimbi Gomis'le. Ve dakika 62'de orta geldi. Mirallas kafayı vurdu ve Gaziantep Futbol Kulübü 2-2'yi buldu. Gerçekten inanılmaz bir simülasyon oldu ve dakika 87'de orta geldi. İşte orta, Muslera burada yumrukladı ama sonrasında kale boş kaldı ve boş kaleye Muhammed Demir yolladı ve Gaziantep Futbol Kulübü maçı 3-2 kazandı. Bakalım yarınki maçın skoru ne olacak? Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Gerçekten inanılmaz bir simülasyon oldu. Galatasaray 1-0'dan 2-1 öne geçmesine rağmen yine de maçı kaybetti ve 5. haftanın kapanış maçıyla birlikte karşınızda olduk. Ümraniye Spor, Trabzonspor attık. Fenerbahçe Kayserispor attık. Ankaragücü Beşiktaş attık ve Galatasaray Gaziantep attık ve 5. haftanın kapanış maçını yaptık. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz. Hoşça kalın.